Yarıçapı 6 birim olan dairenin çevresi ve alanı aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru olarak verilmiştir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar formülleri bilmemiz gerekiyor. Nedir? Çevrenin formülü 2 pi r, çevre diyelim. Alanın formülü pi çarpı r'nin karesi. Eğer bu ikisini de karıştırıyorsanız hangisi diğeri? Bakın alan deyince ne geliyor aklımıza? Bizim santimetre kare gelir değil mi? Santimetre kare. Bakın santimin üzerinde 2 var. R'nin üzerinde 2 var. Buradan aklınıza kodlayabilirsiniz. Zihninizde kodlayabilirsiniz. R yerine 6 yazarsam arkadaşlar buradan 2 çarpı pi çarpı 6 12 pi. 6 yazarsam buradan pi çarpı 6'nın karesi 36 pi geldi. Yani E şıkkı. O merkezli dairenin alanı nedir diye bize sormuş. Şimdi bizim dairenin alanı bulabilmek için pi ve r kareye ihtiyacımız var. Pi burada sabit olduğu için R'yi bulmam gerekiyor. Dikkat edin. R nedir? Şurada bakın. Şunu şöyle çizdiğim zaman şurası bir R'dir. Dikkat edin şurası da R'dir ama bunun yaklaşık kaç birim olduğunu kestiremeyiz. Yani burada bir tam sayı veremiyoruz. Çünkü 2 tam burası, 2'den birazcık fazlalığı var. Ama şu köşede tam kestirebiliyoruz. Şimdi burasına 1, burasına 2 dersem Pisagor bağıntısından R'nin karesi eşittir diyorum. Bakın R'nin karesi 2'nin karesi artı 1'in karesi toplamda 5 yaptı. R kare 5 ise alanımız da 5 pi'dir. Boyalı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Ne yapacağız? Büyük daireden küçük daireyi çıkartarak alanları farkını alıp hesabımızı bitireceğiz. Çapları 14. O zaman yarıçapı nedir? 7'dir arkadaşlar. Pi çarpı 7'nin karesi ne yaptı? 49 pi yaptı. Büyük dairenin alanı. Küçük dairenin alanı da çap dediği için şurası ne olacak? 10 birim, 5 birim. Yani 5'in karesini aldım 25 pi ve bunları birbirinden çıkarttığımda 24 pi'yi bulurum. Bu tarzdaki sorularda izlememiz gereken metot bütünden istenilmeyeni çıkar, sonuca ulaş. Şimdi arkadaşlar şurasına R dersem 1. Şurası ne geldi? R, R geldi mi? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın bu şekilde R'leri yazdığımız zaman kaç tane R var? Şurada 4 tane R var. Toplamda 12R eşittir 24 ise R buradan 2 geldi. Dairelerden birinin alanı kaç pi'dir diyor. Pi çarpı R'nin karesi alandı. Ben buradan 4pi'yi buluyorum. B şıkkı.
Çemberin çevre uzunluğu nedir? Çemberin çevre uzunluğunu hesaplayabilmem için yarıçapına ihtiyacım var. Şimdi ne yaparsan yap, merkezden yap ilkesi gereğince merkezden TT dikmeler indiriyorum. Bu bir. Merkezden A noktasına doğruyu çizdim. Teğet uzunlukları birbirine eşit olduğu için şunlar da 60 derece geleceğini biliyoruz. Burada karşımıza bir 30 60 90 üçgeni çıktı. 30 60 90 üçgeninde 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın karşısı 3'tür. Yani kök 3 katı. R'yi buldum ya, yeter. Hemen R'yi burada yerine yaz. 2 çarpı pi çarpı 3 eşittir 6 pi. Şekil 1'de verilen pergelin uçları belli bir mesafeye açılarak çevresi 8 pi birim olan bir çember çiziyor. Şimdi çevresi 8 pi ise dur. 2 çarpı pi çarpı r 8 pi ise pi'ler buradan gider. R kaç oldu? 4 oldu. Yani şunun yarıçapı 4'müş. Sonra pergelin ucunun yeri değiştirilmeden uçlar arasındaki mesafe x birim olacak biçimde daha büyük bir çember çiziliyor. Çemberler arasında kalan bölgenin alanı 20 pi birimse x nedir? Şimdi arkadaşlar şunun alanı nedir? Bakın şu bölgenin alanı neymiş? 20 pi'ymiş. Şuranın alanı bulmam gerekiyor. Pi çarpı r'nin karesi 4 yazmıştım. 16 pi geldi. 16 pi de burası. Toplamda ne yaptı? 36 pi geldi. O zaman büyük çemberin, büyük dairenin yarıçapına x dersek pi çarpı x'in karesi 36 pi yapar. Pi'ler birbirini götürür. X buradan 6'dır.